Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf Hayat Bilgisi ders kitabı 33, 34, 35 ve 36. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz nasıl söylerim? Arkadaşınızın topuyla oynamak istediğinizi ona nasıl söylersiniz? Arkadaşımın topuyla oyun oynamak istediğim zaman arkadaşımdan izin alırım. Arkadaşımdan izin almadan topunu almam ve oyun oynamam. Arkadaşımdan topuyla oynamam için izin aldıktan sonra topunu alır ve oyun oynarım. Sizce istek ve ihtiyaçlarınızı, itirazlarımızı ve duygu düşüncelerimizi karşımızdaki kişiye nasıl söylemeliyiz? İstek ve ihtiyaçlarımızı, itirazlarımızı, duygu ve düşüncelerimizi karşımızdaki kişiye iletirken güler yüzlü ve kibar, anlayışlı olmalıyız. İnsanlardan bir şey rica ederken her zaman empati kurarak iletişime geçmeliyiz. Karşımızdaki kişiden zorlanacağı bir şey istememeli ve onu zor duruma sokmamalıyız. Çevremizdeki kişiler ile bu tür isteklerden dolayı iletişime geçmek için konuşkan ve beden dilimizi iyi kullanmamız gerekmektedir. Hangi resimdeki davranışı nazik buluyorsunuz? Açıklayınız. Yukarıda bulunan görselde sağ tarafta bulunan davranışı nazik buluyorum. Bunun sebebi arkadaşımızın bir eşyasını kullanmak istediğimiz zaman ondan kibar bir şekilde rica etmemiz gerekmektedir. Sağ tarafta bulunan görselde erkek çocuk arkadaşından kibar bir şekilde silgisini kullanmak için izin istemektedir. Bu yüzden sağ tarafta bulunan görseldeki davranışı nazik buluyorum. Aşağıdaki resimleri inceleyelim. Hangi öğrencinin davranışını doğru buluyorsunuz? Nedenini söyleyiniz. Öğretmeninden parmak kaldırarak izin alan ve eve gitmek istediğini, kurallara uygun ve daha kibar şekilde izin isteyen görseldeki kişinin davranışını doğru buluyorum. Bu unsurlara uygun olan görsel sağ taraftaki görseldir. Öğretmenimizden bir şey isterken veya bir şey söylememiz gerektiği zaman her zaman parmak kaldırarak izin almalı ve öyle iletişime geçmeliyiz. Aşağıdaki resmi inceleyelim. Oyun grubundaki çocuklardan biri olsaydınız ne yapardınız? Aşağıda bulunan görselde Yaren arkadaşları ile birlikte oyun oynamak istediği için doğru ve nazik bir şekilde izin istemektedir. Bu yüzden Yaren'in davranışını doğru buluyorum. Bizler de arkadaşlarımızla oyun oynamak için yanlarına gidip izin almalı ve öyle oyuna dahil olmalıyız. Yaren'i oyuna almak istemeyen arkadaşımı uyarır ve oyunu beraber oynamamız gerektiğini söylerim.
Yaren'in yerinde siz olsaydınız ne yapardınız? Yaren'in yerinde olsaydım çok üzülür ve arkadaşımdan daha nazik olmasını ve oyuna beni almasını isterdim. Arkadaşım kaba ve sert tutumunu devam ettirseydi durumu öğretmenime anlatırdım. Yukarıdaki resimde hangi öğrenci yaşanan duruma itiraz etmiştir? Soldan ikinci sırada bulunan kız öğrenci duruma itiraz etmiştir. Arkadaşlarına yaptıklarının doğru olmadığını söyleyerek itiraz etmiştir. Siz resimdeki öğrencilerden biri olsaydınız Yaren'le oynar mıydınız? Ben görselde bulunan öğrencilerden biri olsaydım Yaren'le oynardım. Yaren'e yapılanın haksızlık olduğunu dile getirip Yaren ile farklı bir yerde oyun oynardım. Resimde belirtilen durumlarla karşılaştığınızda siz ne yapıyorsunuz? Böyle durumlarda oyun oynamayı durdurup kaba ve arkadaşlarımızı dışlayan arkadaşımla konuşur, ona bu yaptığının doğru olmadığını söylerim. Oyun oynamak için izin isteyen arkadaşlarımızı kabul etmesi için arkadaşlarım ile konuşurdum. Aşağıda günlük hayatta karşılaşabileceğiniz bazı durumlar verilmiştir. Böyle durumlarda karşınızdaki kişiye duygu ve düşüncelerinizi ifade eden örnekteki gibi nezaket içerikli cümleler kurunuz. Babam bana bilgisayar aldı. Babamdan bana bisiklet almasını isteyeceğim. Ayça'nın kalemini ödünç almak istiyorum. Ayça'nın kalemini ödünç almak için izin isteyeceğim. Ege çantama bastığının farkında değil. Ege çantama bastığı için onu uyaracağım. Ece'den ödevlerime yardım etmesini isteyeceğim. Ece'den derslerimde bana yardımcı olması için ricada bulunacağım. Ali derste benimle konuşmaya çalışıyor. Ali derste benimle konuşmak için izin istiyor. Nazlı Gökçe'yi oyunda oynatmak istemiyor. Nazlı Gökçe'yi oyuna alması için izin vermesini isteyeceğim. Ece sırrımızı başkalarına anlattı. Ece'den sırrımızı başkalarına anlatmaması için ricada bulunacağım. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.